İnanın sonsuz teşekkür ediyorum. Bizleri çok iyi bir şekilde onur ettiniz. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum önce Ersoy'a. Ee, evet arkadaşlar, gerçekten bu geceyi düzenleyen, bizleri böyle güzel bir gecede bir araya getiren Göçeruşağı Dernek Başkanı sevgili Hakkı Genç'e ve yönetim kuruluna, ayrıca diğer emeği geçen, bu yiyecekleri hazırlayan tüm arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, İstanbul'da derneklerle vakıf arasında çok güzel bir uyum, çok olumlu bir hava var. Bu hava her geçen gün daha da pekişiyor, daha da güzelleşiyor. Biz bu havanın devam etmesini çok e, önemli arzuluyoruz. Gerçekten dernek başkanı arkadaşlar da bu konuda üzerlerine düşen özveriyi yapıyor, e, gösteriyorlar. E, sadece dernek başkanı arkadaşlarımız değil tabii. Diğer Arguvanlı hemşerilerimiz, yönetimleri bırakan arkadaşlar, işte Ersoy gibi, Ali gibi, her ne kadar bırakmadı devam etse de Hakkı Başkan <laughs> gibi devam yeniden seçilse de diğer e, işte Mahsuni aramızda olan hala gerçekten onları aramızda görmek bizi sevindiriyor, mutlu ediyor. Onlar da çünkü bu birlikteliği, bu güzelliği, bu olumlu havayı e, paylaşıyorlar. Onun için de bugün buradalar. Sağ olsunlar, hepsine teşekkür ediyorum. Ben e, Hakkı teşekkür etti ama gene buraya kadar gelip katıldığınız için, aramızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Evet, bugün herkes gibi ben de çok mutluyum. Eski dernek başkanları, yöneticileri, birçok arkadaşımızı burada görme fırsatı bulduk. Ee, gerçekten güzel, nezih bir ortam. Bu nezih ortamı, güzel ortamı bizlere hazırlayan başta Hakkı Başkanıma ve yönetim kuruluna, bu yemekte emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten bugün çok mutluyum. Bu kadar güzel dostların arasında olmaktan. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a. Hepinize afiyet olsun diyorum.
Hakkı Başkan'a, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma bu ortamı sağladıkları için e, hakikaten gönülden, yürekten e, tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederiz. E, tabii sevindirici bir olay. E, Arguvan Vakfımız, derneklerimiz, hepimiz bir aradayız. Bu şartlarda, bu ortamda, bu güzel paylaşımın, bu lezzetin bütün Arguvan'ımıza, Malatya'mıza, bütün ülkemize bu dayanışmanın yansıması dileğiyle teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Bir şeyler yazar, çizer söylerken diyordu ki eskiden Atmalılar Göz, ben misafirine, sevdiği insanlarına gözünü kırpmadan kuzusunu kesermiş. Bir koyunu varsa bile kesermiş derdim yani. Keserlermiş yahut öyle diyelim. Ama şu anda gerçekten Hakkı Başkan Atma'nın yani ekmeğiyle yemeğinde cömert olduklarını ispat edercesine e, Atmalıları e, burada İstanbul'da e, gerçekten e, şey anlamda yani göçer uşakların aslında gerçekten gönüllerinin tok olduğunu, kendilerinin aslında yoksul ve yoksun olduklarını hele bu varoşlarda çok iyi biliyoruz. Bunu da ispatlamış oluyor. Bu da aslında Anadolu'nun, Arguvan'ımızın, Atmamızın gerçekten en güzel şeyini ben o buluyorum. Tabii Hakkı'nın çok samimi ve e, bu dostane davranışında e, Mehmet Başkan'ın dediği gibi birlikleri sağlama e, harcını da bir yerde bir yerine, yerine getirmiş oluyor. Onun için özellikle Hakkı Başkan'a teşekkür ederiz. Bir şeyler yazar, çizer söylerken diyordu ki eskiden Atmalılar göz, ben misafirine, sevdiği insanlarına gözünü kırpmadan kuzusunu kesermiş. Bir koyunu varsa bile kesermiş derdim yani. Keserlermiş yahut öyle diyelim. Ama şu anda gerçekten Hakkı Başkan Atma'nın yani ekmeğiyle yemeğinde cömert olduklarını ispat edercesine e, Atmalıları e, burada İstanbul'da e, gerçekten e, şey anlamda yani göçer uşakların aslında gerçekten gönüllerinin tok olduğunu, kendilerinin aslında yoksul ve yoksun olduklarını hele bu varoşlarda çok iyi biliyoruz. Bunu da ispatlamış oluyor. Bu da aslında Anadolu'nun, Arguvan'ımızın, Atmamızın gerçekten en güzel şeyini ben o buluyorum. Tabii Hakkı'nın çok samimi ve e, bu dostane davranışında e, Mehmet Başkan'ın dediği gibi birlikleri sağlama e, harcını da bir yerde bir yerine, yerine getirmiş oluyor. Onun için özellikle Hakkı Başkan'a teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bugün burada Göçeruşağı Derneği'nin gecesi olarak bulunuyoruz ve Göçeruşağı Dernek Başkanı Hakkı Genç ve yönetimini burada yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza, Arguvan Dernek Başkanları, Vakıf Başkanları ve diğer dostlarımıza, tabii Süceğin Dernek Başkanı'na da ayrıca Arapgirli olmasına rağmen bizi yalnız bırakmadığı için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Saygılar.
Öncelikle Hakkı Başkan ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırladıkları için. Söyleyecek fazla da bir şey yok. Afiyet olsun diyorum herkese.
Ee, ama gerçekten güzel olan yanı Arguvanların e, birlikte olmayı becermiş olmaları, yeniden de olsa ama bir daha kaybetmemek üzere.
Bu güzelliği herkese örnek olacak şekilde devam ettirmeliler. Çünkü Arguvan artık Türkiye'de ve dünyada da gerçekten güzel bir yeri var. İyi bir adı var. Bu, bu adı taşımak hepimizin görevi. Bir bir görev, görev bize düşüyor. Hele hele örgütlenme adına, kurumlar adına e, görevler alıyorsak o zaman çok daha e, fazla görev düşüyor bize. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunlar çok güzel gelişmeler. Hakkı'cığım çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten hepimizi bir araya getirdin. Bunlar bizi daha bir yakınlaştırıyor, daha bir ilişkilerimizi geliştiriyor. Ee, bizi çok daha iyi, çok daha yüce yerlere taşıyacak diye düşünüyorum. Ee, afiyet olsun.
Ee, ben de arkadaşlar gerçekten e, Göçeruşağı Dernek Başkanı Sayın Hakkı Genç ve Yönetim Kurulu ve e, bize bu hizmetleri perde arkasında tamamlayan, e, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii ki bu birliktelikler çok güzel. Hepimizi onurlandıran, gururlandıran, e, geleceğimize ışık tutan, e, birlik ve beraberliğimizi devamlı kılmanın e, göstergeleridir bunlar. Bunların devam edeceğine inanıyor. Tekrar hepinize afiyet olsun.
Sunam senden evvel vadem yeterse, mezarın taşına garip Yasemin. Yıllar yılı çekme benim yasımı, mezarımı bir ücraya kasemi. Yıllar yılı benim çekme nazımı, mezarımı bir ücraya kasemi. Ben öldükten sonra boşa arama, merhem sürme kurtlar düşsün yarama. Yalnız sen gel her bayramdan bayrama, İhmal etme yemin eyle sözemi. Bir tek sen gel her bayramdan bayrama zalim, İhmal etme yemin eyle sözemi.
Ölümü gecinden dilerim gence, üzülme kulduran öldü denince. Bir kefen giydirin inceden ince, hakkı al puşunu ört yüzüme besemi. Bir kefen giydirin inceden ince, al puşunu ört yüzüme besemi.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da.
Bağladım canımı ey dost, zülfün teline. Bağladım canımı ey dost, zülfün teline. Sen beni bıraktın elin diline, elin diline. Güldün mahzunini ey dost, ver haline,
Her tarafı gez, bak.
Mervan'ın elinden ey dost, sarayan sana.
Durma.
Güldün mahzunini ey dost, ver haline, Mervan'ın elinde ey dost, narayan sana.